Aylık minimum 200 araç olarak Türkiye'ye ithalat getiriyoruz. Bunun 100 aracını öz malımızla, 100 aracını dışarıdan tedarik ediyoruz. Şirketimiz böyle devam etmekte.
Lojistik firmalar bu kapıları kullanırken çok sıkıntılar çekiyordu, bekletiliyordu. Şu an kapıların durumu nasıl? Yani sizleri sıkıntıya sokuyorlar mı?
Şu anda bizim sıkıntılarımız var, devam etmekte. Özellikle geçiş belgeleri, Özbekistan geçiş belgelerinde sıkıntılar yaşamaktayız. Ve gümrüklerin verimli çalışmamasından dolayı kuyruklar oluşmaktadır. O da malumunuz ihracatın çokluğundan dolayı oluyor. O da biz onu hoş karşılıyoruz. Bizim ülkemiz için güzel şeylerdir. Yani yoğunluk olması ülkemizde yapılan ihracatın çok olduğunu bize gösteriyor. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Ama Özbekistan geçiş belgelerinde bazen oluyor aracımız 20 gün, 25 gün bir şey oluyor. Bunu UND olsun bize yardımcı oluyor. Hemen talep ediyor. Büyükelçiliğimiz.